Herkese merhaba arkadaşlar. Bir seans sonrası yine farklı iki hisseyle değerlendirmeyle karşınızdayız. Şimdi ilk hisse olarak Cemas hissesini değerlendireceğiz. Ee, daha önce iki videosunu çekmiştim. Bu videonun ikincisinde de bir ters bayrak ihtimali olduğundan bahsetmiş. Bunun kırılımıyla birlikte bir liraya kadar düşme ihtimalinden söz etmiştik. Hisse fiyatı gerçekten de bu saatlik periyotta özellikle daha rahat görülür. Ee, şöyle hemen saatlik periyotu açarak baktığımızda net bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Evet, daha öncesi şu bölgede bir tepki vermişti arkadaşlar. bir on bir seviyelerinden yukarı yönlü bir yirmi beşlere kadar gitmiştik. Daha sonra buradan aşağı yine e, filamamsı bir görüntü sergileyerek e, malı küçük yatırımcının üzerine yığdılar. Daha sonrasında ise e, tekrar toparlama eğilimiyle birlikte bir e, yatay eğilimle beraber hemen hemen e, üç dört ortalamayı bir araya toplayarak saatlik periyotta beş, on, yirmi bir, e, elli beş, seksen dokuz ve hatta hemen hemen e, yüz kırk dört seviyesi de buraya yaklaşmış durumda. E, ortalamaların birbirine e, yaklaşıyor olması e, yukarı yönlü gidebilecek ataklarda e, bu direnç noktalarının daha kolay kırılmasına sebep olur. Özellikle saatlik periyotta bir on yedi üzerinde artık kapanışlar görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Yukarı yönlü hareket başlatabilmesi için e, Cemas hissesinin. E, hemen saatlik periyotta açmışken baktığımızda R S I'nin elli üzerinde olduğunu, Wave trendin sıfır üzerinde olduğunu, e, aşağı yönlü bir düzeltme eğilimi olduğunu görüyoruz osilatörde. E, gerekse e, E M A'ların birbirine karmaşık yapısıyla birlikte hisseye hacim de gelmeyince e, biraz yukarı gidince kar satışla hemen hacimli mumlar oluşuyor arkadaşlar. E, bunun sonucunda da hisse fiyatsal olarak yukarı e, güçlü bir şekilde atak sergileyemiyor. E, bu atakların da kısıtlı kalmasına sebep oluyor hacimsizlik. E, özellikle hacim artışları e, takip edilmeli. Bu noktada şu bölgedeki gibi daha gerideki yani yüksek hacimli mumlarla birlikte yukarı yönlü bir e, kırılım isteniyorsa bu hacimsel güç kuvvet ekranımıza yansımalı. Saatlik periyotta yine baktığımızda Hull yüzün üzerinde bir e, destek bulmuş görüntüsüyle birlikte e, yukarı yönlü bir ivmelenme hareketi yapabilecek mi bakalım. E, burada sanki böyle bir yatayda bir bayrak görüntüsü yapmış arkadaşlar. Burada bir dikdörtgen oluşturmuş. Bu dikdörtgeni yukarı yönlü kırabilirse bayrak boyu kadar tekrar kendini yukarı atmaya çalışacaktır. Onu da şöyle ifade etmeye çalışalım.
Bizim dikdörtgenimiz nerede? Şurada hemen. Bakın buraya üç defa bir temas söz konusu olmuş. Aşağıda da bir üçlü dörtlü temas söz konusu. Yani hisseyi şöyle bir on bir, bir on dört, şöyle bakalım kaçmış burası, bir on altı mı? bir on altı, bir on dört aralığında, e, düzeltiyorum. bir on bir, bir on altı aralığında bir beş kademelik bir sıkışma söz konusu. Burada bir ufak bir bayrak, e, oluşumuyla birlikte ise eğer buradan yukarı bir filama boyu kadar yukarı gideceğini farz edersek bir on altılardan yukarı yönlü hareketlerde bir otuz ikiye doğru bir hareketlenme, e, söz konusu olabilir. E, bu hareketlenme ile birlikte de bize E M A yirmi bir, yani günlükte E M A yirmi bir seviyesinin üstüne taşıyacak bir hareket olur. Şimdi tekrar ben günlük periyota, e, dönmek istiyorum. Günlük periyotta arkadaşlar H U L yüzünde bir on dört seviyesine geldiğini, artık yukarı yönlü, e, bizim H U L on dördün üzerinde kapanışlar üç dört gündür, bakayım beşinci gündür H U L on dördün üzerinde kapanış gerçekleşiyor. E, bu noktada artık H U L ellinin de yavaş yavaş yukarı yönlü dönmesi ve, e, her iki ortalamanın H U L yüzün üzerine atarak yeni bir trend başlatma ihtimali söz konusu olabilir. E, bu bölgede dediğim gibi az önce de ifade ettiğim gibi, e, maalesef güçlü hacimler gelmiyor. Hacimler gelmediği için de hisse yukarı yaptığı ataklarda iğneler atıp geri çekilmiş oluyor. Bu noktaları, e, bu şekilde takip etmeye çalışalım. Yani bu bölgede yukarı aşağı yönlü artık hani bir dip oluşumu söz konusuysa az ön-, az önce, e, gördüğümüz gibi tekrar eğer buradan bir kırılım gelirse bir ikili dip yapma söz konusu da olabilir tabi. Ama, e, şu anki görüntüde özellikle bugün yani bir on dördün üzerinde bir kapanış alabilseydi hisse fiyatı oldukça güzel olacaktı ve hacimli bir şekilde. Maalesef o hacimli, e, kapanış gelmedi. E, o yüzden tabi, e, kararsızlık böyle bir yatayda, yani bu dikdörtgenin, e, içerisinde yatayda bu şekilde birkaç gün daha, e, kendisini sürdürebilir bu şekilde yatay kısımda. Ama haftalık pivot değeri olan bir on bir üzerinde tutunuyor olması, e, hisse için bence, e, pozitif. Yukarı yönlü hareketlerin, e, ilerleyip devamında, e, dediğimiz gibi E M A yirmi bir seviyesine doğru bir hareketlenme söz konusu olabilir. Onu da hemen ortalama, ortalamalarımızı açıp baktığımızda beş ve on günlük ortalamada hemen hemen birbirini kesmeye çalıştığını bakın görüyoruz şu bölgede. E M A yirmi birde bir yirmi seviyesinde. E, buranın üzerindeki hareketlerde demin bahsettiğimiz filama boyu, e, E M A elli beş seviyesi olan bir otuz yedi, bir otuz altıları işaret ediyordu. E, yarın muhtemelen, e, daha aşağıda olacaktır. Çünkü ertesi günün, e, ortalamaları bugünkü ortalamalar hesaba katılınca, e, bir tık daha aşağı ineceği için, e, bizim filama hedefimiz de aşağı yukarı tutuyor olacaktır. E, ümit ederim ki yukarı yönlü hareketleri, e, güçlenerek devam eden bir hisse olur. E, oldukça, e, mesaj ve, e, yorum isteği alıyorum hisseden, özelden yazanlar oluyor. Ben de kayıtsız kalmayıp yazmaya ve e, cevap vermekten sonra video çekip anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Evet, Cemas hissesi için e, gördüğümüz bu noktada arkadaşlar dediğim gibi eğer bu bir on bir, bir on desteği tekrar kırılırsa bir ikili dip yapma söz konusu olabilir. Yukarı yönlü hareketlerinde bir yirmi seviyesinin üzerinde günlük kapanışlar alması e, hisse için çok e, pozitif yansır ve e, ilgi görür açıkçası. E, günlük E M A yirmi bir üzerindeki kapanışlarda hisse fiyatları hele ki böyle bir düşüşten sonra e, yukarı yönlü bir tepki alma alanıdır, bir zıplama alanıdır. E, bu alana girdiği zaman ilgi görebileceğini düşünüyorum hisse fiyatının. Bakalım yaşayarak öğreneceğiz. E, önümüzdeki günlerde umarım daha iyi yerlere gelerek e, yatırımcısını e, yüzünü güldürmeye başlar diye ümit ediyorum. E, şimdi e, Cemas sonrasında ODAŞ hissesine de bir bakalım. Ondan da çok serzeniş geliyor. Ne zaman grafiğini paylaşsam isyan sesleri duyuyoruz. E, bu noktada onu da kısaca bir ifadesini alalım diyorum. Bakalım e, neler yapacakmış. Daha öncesinde eski bir çizim varmış benim burada. Bu alanı e, hiç bozmadan tutuyorum. Zirve noktamız yukarıdaymış. Tabii bu e, bedelli bir bölünme de yaşamıştı sanırsam. Bu bedelli bölünme sonrasında yaşadığı e, hareketli endeks günleriyle birlikte güzel aşağıya basmışlar hisse fiyatını. Yani baktığımızda yani dört liralardan başlayıp iki otuz altılara kadar gerileyen, hatta daha da aşağı sarkan, destekleri kıran iki kırk seviyelerine kadar gerilemiş bir hisse fiyatı. Yo, düzeltiyorum, pardon arkadaşlar, yanlış görmüşüm. Şurada en düşük seviye olarak iki yirmi bir var. Ee, oldukça sert bir düşüş gösterip buralarda artık kendisine yeni bir e, dip, yeni bir tutunma alanı oluşturmaya çalışıyor. Ve bu bölgede ben daha önce çizmişim arkadaşlar. Bakın daha önceki zirveler ve bu bölgenin dip kısmında e, destek noktaları olarak bir önceki destek mesela şuraya gelmiş, bir iğne atmış, yukarı tepmiş. Daha sonra gelmiş, kırmış, aşağı bir alt desteğe kadar sarkmış. Şimdi bu bölgede de tutunmaya çalışıyor. Yani e, bu bölgede iki otuz altı seviyesi hisse fiyatının e, bu bölgede son tutunma alanlarından bir tanesi. Buradan aşağı kırarsa hisse zaten e, yani felaket bir senaryo çizer. Ki bu noktada e, artık iki liraların altında da yani yazık günah olur diyorum. Hele ki böyle bir hisseyi e, vadeli tarafı, V I O P tarafına da niye aldıklarını hiç anlamış değilim açıkçası. Neyse biz e, görüntüsel olarak bakmaya devam ettiğimizde e, birçok ortalamanın altında, beş günlük ortalamasının bile altında, üzerine daha iğne atamamış bir ODAŞ hisse senedi görüyoruz arkadaşlar. İlk etapta e, önümüzdeki süreçte eğer iki otuz altının üzerinde tutunmayı başarırsa iki kırk sekiz üzerinde şu anlık e, kapanışlar alması gerektiğini söyleyebiliriz ki e, hissede dönüş sinyalleri vermeye başlasın.
Şu an için osilatörlere baktığımızda aşırı satım bölgelerinden çıkma mücadelesi veriyor da diyemiyorum. Yani hala aşırı satım bölgelerinde olduğunu görüyoruz. Her iki osilatörümüz de Wave Trend olsun, R S I olsun, her ikisi de satım bölgesinin içerisinde girmiş ve bu bölgeden yukarı yönlü bir Wave Trend hani bir yataya dönmüş ama R S I bakalım ne yapacak? Yani yarın R S I'nin özellikle bir pozitif hareketle birlikte otuz üstüne atması ve otuzun üzerinde kapanış alması güzel bir görüntü sergiler bizim açımızdan, yani teknik açıdan. Bu da hisseyi bir toparlanma sürecine doğru itekleyebilir. Yine biz H U L sistemle de değerlendirmemize bakacak olduğumuzda H U L yüzün oldukça yukarıda bir marjı bıraktığını görüyoruz. Yani üç yirmi ikilerde H U L ellinin iki doksan ikilerde olduğunu görüyoruz. Oldukça aşağıda H U L on dördün üzerinde bir kapanış ama satış mumlu bir kapanış ve e, satışların da artık yani hacimlerin de çok çok diplerde olduğunu görüyoruz. E, bu satış baskısına giren hisse fiyatının e, satış için, aşağı düşüş için hacimsel güç olmadığını, yani hacimlerin desteklemediğini bize ifade ediyor bu düşüşü. E, bu sonraki, yani bundan sonraki süreçte hissenin toparlama eğilimine girmesi için, e, girmemesi için daha doğrusu bir neden yok gibi gözüküyor. Bakalım e, zaman içerisinde bunun da hareketlerini izleyerek, takip ederek göreceğiz. Böylelikle e, piyasadaki e, hep beraber bir nevi tecrübemizi de arttırmış oluruz arkadaşlar. E, görerek, yaşayarak hisselerin e, gerek osilatörler anlamında gerekse e, bizim H U L sistem ve E M A ortalamalarımızın ne gibi e, destek ve direnç olarak çalıştığını görme anlamımızda bize çok şey ifade edeceğini düşünüyorum. E, bu bölgede gördüğünüz gibi iki yirmi sekiz seviyesinde bulunan H U L yüzün e, desteğini alan hisse e, günü kapanışı H U L on dört ve ellinin üzerinde yapması pozitif olmuş. Yakın destek, güçlü destek olarak iki yirmi sekiz seviyesini hissede e, yeni güçlü destek seviyesi olarak söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerinde e, tekrardan özellikle pivot değerlerini açıp e, haftalık pivot değerlerini bakmak lazım. iki yetmiş üçte bulunan haftalık pivot değerinin e, oldukça altında kalan hisse fiyatının e, önümüzdeki hafta, artık bu hafta yarın son gün bilmiyorum, yarın öyle bir atakla bunun üzerine atamayacağına göre e, tavan bile yapsa o rakamı yakalayamaz. E, bu nedenden dolayı hani ona yakın bir yerlerde olsun bari. En azından şu aylık e, destek seviyesini geçsin. iki ellideki bu desteğe doğru bir ilerleyebilirse belki bir şeyler yapar. E, bu noktada hemen Saatlik periyotta görüntüye bir bakmak lazım. E, R S I'nin yukarıdan aşağıya bir elliye kadar bir düzeltmesini görüyoruz. R S I elli seviyesine kadar. Daha sonra bir toparlama eğilimi içerisine girmiş. Saatlik periyotta Wave Trend'de güçlü bir al sinyali üretmiş bu bölgede. Bakalım yarın takip etmek lazım. Umarım e, güzel yukarı yönlü bir atak sergileyebilir. Şimdi e, haftalık pivot değerleri bu kadar açık olunca tabii marj sıkıntı. Hani bunu e, gösterebilmek adına şunları kapatıp sadece günlük pivot değerlerini açarak ta e, burada neler olduğunu anlamaya çalışabiliriz arkadaşlar. Yani günlük pivot değerimizin bugün iki kırk ikide olduğunu söyleyebiliriz. E, yarınki pivot değerini ise hemen yine e, sistemimizde bulunan Tomorrow pivot'u işaretleyerek seçtiğimizde e, yarınki pivot değerinde iki otuz altı seviyesinde mi? Yok, altındaymış. iki otuz beş seviyesinde olduğunu görüyoruz. E, bu hisse için olumlu. Yani iki otuz altı iki otuz beş bu bölgenin üzerinde tutunmaya devam ederse gayet güzel, verimli e, hareketler yaparak umarım o da yatırımcısını e, üzmekten vazgeçip toparlanma sürecini, sürecine gir-, girmesini ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, iki hisse için yorumlarımız şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenip paylaşırsanız ve kanalımıza abone olursanız bize destek vermiş olursunuz. Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar, iyi iftarlar diliyorum.